Selamun aleyküm değerli dostlar. Hiç düşündünüz mü? Neden bazen aynı hataları tekrar tekrar yapar, aynı duyguların içinde sıkışıp kalırız? Belki de cevap, kendi içimizde saklı olan ve kapalı kapılar ardında bekleyen bir yolculukta gizlidir. İbn Arabi'ye göre insanın ruhsal tekamülü, nefsin mertebeleri denilen yedi kapıdan geçmesiyle mümkün olur. Her kapı farklı bir içsel sınavdır ve her sınav seni hakikate biraz daha yaklaştırır. Ama işin en şaşırtıcı kısmı şu: bu kapılar dışarıda değil, senin kendin içindedir. Yani aradığın değişim, beklediğin dönüşüm hep seninleydi. Fakat kapıların ardındaki sırları görebilmek için önce onları fark etmen gerekir. İbn Arabi nefsi bir yolcuya benzetir. Bu yolcu bazen dünyaya aşırı bağlı, bazen arzuların peşinde koşan, bazen de ilahi huzura yaklaşan hallerde olur. Her kapı bu yolculuğun bir durağıdır. Fakat bir kapıyı geçmeden diğerine adım atamazsın. Ve her kapı senden bir parça bırakmanı ister. Kimi zaman kibirini, kimi zaman korkunu, kimi zaman da seni sen sandığın yanılsamaları. Belki de şimdi en önemli soruyu sormalısın. Ben şu an hangi kapıdayım? Bu sorunun cevabı sadece merakını değil, bütün hayatını değiştirebilir. Çünkü hangi kapıda olduğunu bilirsen, o kapının anahtarını da aramaya başlayabilirsin. Ve bu anahtarlar sandığın kadar uzakta değil. Kimi zaman bir sabır anında, kimi zaman içten bir tövbede, kimi zaman da hiç beklemediğin bir farkındalıkta saklıdır. Videonun sonunda İbn Arabi'nin nefis mertebelerini aşmak için önerdiği en güçlü içsel anahtarı seninle paylaşacağım. Bu öyle bir yöntem ki sadece teoride değil, günlük hayatında da kullanabileceksin. Ama önce bu yedi kapının ilkiyle yüzleşmeye hazır mısın? Çünkü yolculuk kapıyı aralamakla başlar. İbn Arabi'ye göre ilk kapı, yolculuğun en zorlu ve en kritik basamağıdır. Nefsi emmare. Bu insanın en ilkel halidir. Arzuların, tutkuların ve egonun en güçlü olduğu yer. Burada nefs seni yönetir. Sen ona hükmedemezsin. Ve en tehlikeli yanı, bu halde olduğunun farkında olmamandır. Nefsi emmarede insan dış dünyanın cazibesine kolayca kapılır. İbn Arabi bunu denize düşmüş ama yüzme bilmeyen birine benzetir.
Dalga nereye iterse oraya sürüklenir. Bu durumda kişi, öfkesini, kıskançlığını, açgözlülüğünü haklı çıkaracak bahaneler üretir. Oysa asıl mesele, bu duyguları tanımak ve onların seni kontrol etmesine izin vermemektir. Birinci kapıyı geçmenin anahtarı farkındalıktır. Farkındalık, arzuları yok etmek değildir. Onları tanımak, kökenini anlamaktır. İbn Arabi, nefsin en büyük hilesi sana dost gibi görünmesidir, der. Yani içindeki bazı istekler sana mantıklı veya gerekli gibi görünebilir. Fakat gerçekte seni ilahi yoldan uzaklaştırabilir. Bu aşamada en büyük sınav dürüstlüktür. Kendine karşı acımasız bir dürüstlük. Gerçekten ne istiyorum? Bu istek beni nereye götürüyor? Bu soruları sormak, kapının kilidinde ilk çatlakları oluşturur. İbn Arabi, nefsi emmare ile başa çıkmak için zikir ve murakabeyi önerir. Zikir, kalbi ilahi isimlerle canlı tutar. Murakabe ise zihni uyanık kılar. Bu iki pratik, nefsi sakinleştirir ve seni içsel bir dengeye taşır. Dengeye gelen nefs ise artık seni yönetemez. Ve işin ilginci şu, bu kapıyı geçenler geriye dönüp baktığında şunu fark eder. Aslında savaş dışarıda değil, hep içerideymiş. Dış dünyadaki çatışmalar sadece içimizdeki savaşın yankısıymış. Birinci kapıdan çıkmak sadece yolculuğun başlangıcıdır. Çünkü diğer altı kapı seni daha da derin bir arayışa çağırır. Ama unutmamalısın. Birinci kapıyı geçmeden diğerlerinin anahtarını bulmak imkansızdır. Birinci kapının gürültüsünden sonra ikinci kapı, emmarede nefs, ben istiyorum diye bağırırdı, levvamede o ses kısılır ve içeriden ince bir yankı gelir. Peki neden? İbn Arabi'nin işaret ettiği bu eşikte insan ilk kez kendi eylemlerinin, niyetlerinin ve tepkilerinin muhasebesini yapmaya başlar. Levvame suçlamakla değil, uyanmakla ilgilidir. Ama uyanışın ilk ışığı göz kamaştırır. Kişi hem görür hem de gördüğünden ürker. Levvameyi tanımanın alameti şudur. Aynı anda iki ses duyarsın. Biri alışkanlıkla sürüklemek ister, diğeri durdurup baktırır. Bir söz söylersin, kısa bir sükût, bunu niye söyledim? Kalbinde ince bir sızı. İşte orası levvamenin eşiğidir. İbn Arabi'ye göre bu sızı ilahi rahmetin içteki yankısıdır. Kınama cezalandırmak için değil, yön vermek için gelir. Fakat burada iki tehlike vardır. Ya kişi kınamayı inkar eder ve eski benine geri döner ya da kınamayı abartıp kendini yok eder.
Biri körlük, diğeri kendini yeme tuzağıdır. Yol, ikisinin ortasında adil bir farkındalıkla yürünür. Levvame, ben kötüymüşüm demek değildir. Benim içimde karışık bir niyet var ve onu ayırmam gerek demektir. İbn Arabi, niyetin mertebelerinden söz ederken, niyetin saflaşmadıkça amelin şeklinin yetmeyeceğini hatırlatır. Bu kapıda yapılacak en sahici iş, muhasebe ve mürakabedir. Gündüzün sonunda bir an durup bakmak. Üç soru yeter. Bugün kalbim nerede daraldı? O daralmayı hangi beklenti doğurdu? O beklentinin altında hangi korku ya da ispat ihtiyacı vardı? Bu üç satır, içteki düğümleri birer birer görünür kılar. Görünen dönmeye başlar. Levvamenin pratiği yalnız deftere değil, ana da taşınır. Dur, tetiklenmeyi fark et. Bak, niyetini adlandır. Onay mı istiyorum? Üstün gelmek mi, yoksa hakikate sadakat mi? üç. Seç. Küçük de olsa hakikate yakın olanı. İbn Arabi'nin diliyle söylersek, nefsi kendi kendine bırakma, iradeyi kalbin saf talebine bağla. Bu bir anda mükemmelleşmek değil, tercihlerle yön değiştirmek demektir. Bir anda öfkeyi susturamazsın ama öfkenin dilini kısabilir, sözünü yumuşatabilirsin. Bir anda kıskançlığı söküp atamazsın ama kıyas ateşine su serpen bir cümle kurabilirsin. Levvamede küçük zaferler büyük dönüşümlerin habercisidir. Bu mertebede zikir, suçluluk hissini büyüten bir kırbaç değil, dengeyi geri çağıran bir nefes olur. Kalbi dalgadan kıyıya çeken çekim gücü gibi. Kısa bir Ya Gafur ile kendini affa açar, Ya Hakim ile de olayın hikmetine göz istersin. Çünkü levvamenin sırrı şudur. Affedilmeyen kişi değişmeye cesaret edemez. Hikmeti görmeyen kişi aynı yerde dönüp durur. Affı bahaneye çevirmeden, muhasebeyi öz yargıya dönüştürmeden tutmak ince bir sanattır. Bir örnek, sert bir mesaj geldi ve içindeki savunucu hemen klavyeye uzandı. Emmare, vur dedi. Levvame kapısından içeri giren yeni ses fısıldadı. Bu öfke nereye hizmet ediyor? Durup üç nefes alırsın. Niyetini yeniden kurarsın. Doğruyu aramak istiyorum. Haklı çıkmayı değil. Cümle değişir. Keskinlik azalır, öz kalır. Dışarıdan küçük bir eda farkı gibi görünür, içeride yön değiştirmiş bir kader satırıdır bu. İbn Arabi'nin işaret ettiği içten dışa akış tam da budur.
Levvame, topladığın en kıymetli hazine, ayırt etme gücüdür. Bu ben değil, bu benim yaralı tarafımın sesi. Bu hakikate sadık, bu da ispat kaygısı. Gün boyu fark edilmeden işleyen otomatik şemalar bir bir ışığa çıkar. Işık geldi mi gölge erir. Gölge eridikçe kalp hafifler. Hafifleyen kalbin yönü mülhimeye yani ilham kapısına döner. Ama levvamenin vazifesi bitmiş sayılmaz. Her yeni mertebede ince bir iç denetim olarak seninle yürür. Unutma, levvamede hedef kusursuz olmak değil, dürüst olmaktır. Dürüstlük, kişiyi kırmadan içindeki karışıklığı ayırmaktır. Bir damla şeffaflık, bir gölü berraklaştırmaya başlar. Niyetini her gün bir parça durultur. Sözünü bir parça hafifletir. Tepkini bir parça yumuşatırsın. Bu küçük dönüşler aynadaki büyük yansımayı değiştirir. Ve bir sabah aynı cümleye eskisi gibi kızmadığını fark edersin. Kalbin yeni bir hale girmiştir. Levvame işte o zaman gülümser. Çünkü kendini kınayan nefs, kendini tanıyan nefse dönüşmeye başlamıştır. İbn Arabi'ye göre mülhime, yolculuğun dönüm noktalarından biridir. Burada nefis artık sadece hatasını fark eden değil, içten gelen yönlendirmeleri, ince sezileri duymaya başlayan bir hale gelir. Bu yolu seç diyen bir iç ses, bunu yapma diyen bir his. Artık hayat sana sadece dış olaylarla değil, içeriden gelen işaretlerle de konuşur. Ama mülhime bir istikrar hali değildir. İlham gelir fakat hemen ardından şüphe düşebilir. Bir adım ileri, yarım adım geri. Bu yüzden İbn Arabi bu kapıda teyakkuz yani sürekli uyanıklığı vurgular. İlhamın kaynağını ayırt etmek şarttır. Her his ilahi değildir. Bazen eski alışkanlıkların maskesini takmış olabilir. Bu kapının pratiği duruş ve dinleyiştir. Zikir, bu aşamada sadece hatırlamak değil, yön almak için yapılır. Kalp aynası ne kadar temizse yansıyan ilham da o kadar berrak olur. Dördüncü kapı. Nefsi mutmainne, doyuma ermiş nefs. Mutmainne, mülhimenin gelgitlerinden sonra gelen huzur durağıdır. Burada nefis artık dünyayla savaşmaz, onunla dost olur.
Teslimiyet, boyun eğmek değil, ilahi akışa güvenmektir. İbn Arabi'nin ifadesiyle mutmainne, kalbin Allah'ın takdirine razı olduğu mertebedir. Bu mertebede korku yerini güvene, hırs yerini kanaate bırakır. İnsan hala çalışır, çabalar ama sonucu takıntıyla tutmaz. Çünkü bilir ki her olan olması gerektiği şekildedir. Mutmainnenin alameti fırtınanın ortasında bile sükunet bulmaktır. Bir söz sana dokunur ama yıkmaz. Bir kayıp yaşarsın ama umut kırılmaz. Bu pasiflik değil, içsel dayanıklılıktır. İbn Arabi bu kapıda rızanın zikrini öğütler. Hasbiyallahu ve nimel vekil. Allah bana yeter. Bu cümle bir teslimiyet anahtarıdır. Kalbi sürekli açık tutar. Mutmainneye gelen kişi artık kendini kanıtlama ihtiyacını bırakır. Onun için tek kıymetli şey hakikate yakın olmaktır. Bu da insanın yüzüne farklı bir huzur, kelimelerine farklı bir ağırlık verir. Dördüncü kapının dinginliğinden sonra yol daha ince bir çizgiye varır. Dışarıda fırtına sürse bile içeride rüzgarın sesini kısan bir çizgi. Raziye kapısı İbn Arabi'ye göre kulun hükme gönülden evet dediği mertebedir. Bu evet boyun eğmek değildir, uyumlanmadır. Ne gelirse ondan geldiği için değil, ondan geldiği bilindiği için sükunet doğar. İstekler azalır, talep değil, tevekkül konuşur. İnsan sonucu zorlamayı bırakır, imkanı inşa eder ve neticeyi sahibine bırakır. Raziye pasif bir bekleyiş değildir, hasiyetli bir kabulleniştir. Zoru yaparsın, elinden geleni elinden geldiği kadar Allah'ın huzurunda yapar, gerisini ilahi hikmete havale edersin. Raziyenin ince imtihanı gizlidir. Rızayı dilinde mi taşıyorsun, halinde mi? Dil razıyım derken içte gizli bir pazarlık varsa kalp kabarır. İşte o an kapı kapanır. Hal evet dediğinde ise cümleler kısalır. Şikayet susar. Kaybın ortasında bile kalbin içinde hafif bir aydınlık, ince bir ferahlık belirir. Bu ferahlık dertleri küçültmez, derdin sahibini büyütür. Raziye'de dua, bana şunu verden çok beni buna layık eyle diye dönüşür. Çünkü rızanın meyvesi güvendir. Nasıl olacak sorusu, o nasıl isterse öyle olacağa evrilir. Rızayı diri tutan küçük bir amel, günün sonunda bir an durup şükür listesi yapmak. Sadece hoşuna gidenleri değil, seni olgunlaştıranları da yazmak. Bugün kaybettiğim randevu sabrıma hizmet etti. Görmediğim bir hayır var, onu da anıyorum.
Bu hayatı romantikleştirmek değil, hikmeti hatırlamaktır. Kalp hikmeti hatırladıkça dünyaya küsmeyi bırakır, ona hizmet etmeye başlar. Ve kapının ardında daha derin bir eşik açılır. Raziye, kulun Allah'tan razı olduğu, mardiye ise Allah'ın kulundan razı olduğu hal. Bu mertebe ilanla gelmez, ilan edilmez. İçte çok eski bir gürültünün söndüğü yerde doğar. Bir sabah uyanırsın. İsteme yangınının küle döndüğünü fark edersin. İstememek yoksunluk değildir, doyumdur. Kalp olsun demeyi öğrenmiştir ve bu tembellik değil, tamamlık cümlesidir.
İbn Arabi'nin işaret ettiği sır şudur. Raziye'de kulun yüzü Hakk'a döner, Mardiye'de Hakk'ın nazarı kulun gönlüne düşer. Mardiye'nin işaretleri dışarıda alkış değildir. İçeride ağırlık ve nezakettir. Sözün kısalır ama tesiri artar. Emaneti iade eder gibi yaparsın. Hiç kimseyi küçümsemez. Hiçbir nimeti büyütmezsin. Çünkü her şey yerinde ve yeterince güzeldir. Kalbin gündelik hayata sızar. Bir kapıyı açışın, çayı karıştırışın, selam verişin bile sanki görünmez bir terazide tartılır. Mardiye'de ibadet vazife gibi değil, vuslat gibi yaşanır. Zikir ses olmaktan çıkar, hale dönüşür. Bu iki kapı arasında görünmez bir köprü vardır. Rızayı iddia eden rızada sınanır. Hoşnutluğu bekleyen hoşnutsuzlukla ölçülür. Bir sipariş iptal olur. Bir plan aksar. Bir söz yanlış anlaşılır. İçte hangi ses yükseliyor? Şikayet mi? Teslim mi? Raziye şikayetin dilini kısaltır. Mardiye teslimin dilini öğretir. Raziye'de sabır bir mücadele gibi gelir. Mardiye'de sabır tabiat olur. Raziye'nin adımı kabul ediyorum. Mardiye'nin nefesi memnunum. Aradaki fark ince ama derindir. Biri fırtınada sığınak, diğeri fırtınanın içindeki gök gibidir. Gündelik bir sahne. Haksız bir ithamla karşılaştım. Emmare incinir, levvame sorgular, mülhime yön fısıldar, mutmainne sükunet bulur. Raziye adabı korur. Hakkımı arayacağım ama hırsa kapılmayacağım. Mardiye ise kalbinin derinliğinde sessiz bir teşekkür doğurur. Bu da beni terbiye eden bir lütuf. Aynı olay iki aynada iki farklı ışık üretir. Biri küllü bir ateş, diğeri ılık bir gün doğumu.
Raziye ve mardiye insana hafiflik kazandırır. Hırsın yerine kanaat, endişenin yerine eman gelir. Bu hafiflik dünyadan kopmak değildir. Yükü doğru taşımaktır. Yük hafifledikçe yürüyüş güzelleşir. Yürüyüş güzelleşince yol kendini açar ve yol açıldıkça içindeki ses değişir. Ben diye başlayan cümleler yerini o diledi ben şahit olduğuma bırakır. Bu sönmek değil, parlamanın yeni biçimidir. Yolculuk buraya kadar geldiğinde kalp aleme başka bakar. Her karşılaşma bir tecelli, her gecikme bir tedbir, her kapanış bir açılışın tohumu gibi görünür. Raziye'de gönül rahmeti arar. Mardiye'de gönül rahmete döner. Ve insan benimle değil, benim üzerimden yürüyen bir kudreti hisseder. İşte o an sessiz bir sır kalpte yankılanır. Hoşnut olan, hoşnut edilmiştir. İbn Arabi'ye göre yolculuğun zirvesi, insanı kamil makamına adım atılan nefsi kamiledir. Burada nefs artık arınmış, dingin, ilhamla dolu, rızayla mühürlenmiş ve hakkın nazarında kabul bulmuş bir hale gelir. Fakat kamile ulaşılan bir varış noktası değil, devam eden bir haldir. Çünkü kemal bitmişlik değildir. Her an yenilenen bir olgunluktur. Bu mertebede insan nefsin tüm önceki kapılarından geçmiş bir yolcu gibidir. Emmarenin tutkuları, levvamenin sorguları, mülhimenin ilhamları, mutmainnenin huzuru, raziyenin rızası ve mardiyenin hoşnutluğu hepsi tek bir aynada toplanır. O ayna artık kir tutmaz. Çünkü sürekli temizlenir. Nefsi kamilenin en belirgin işareti kendini unutma halidir. Bu unutma hafıza kaybı değil, ben iddiasının çözülmesidir. Artık yapılan her iş, ben yaptım demek için değil, onun sanatı ortaya çıksın diye yapılır. İbn Arabi, insanı kamili ilahi isimlerin yeryüzündeki aynası olarak tanımlar. Bu kişi varlığıyla değil, yansıtmasıyla parlar. Buradaki en değerli sır şudur. Kamile ulaşmak, olağanüstü güçler kazanmak değildir. Olağan olanı hakikatle yaşamaktır. Bir tebessüm, bir selam, bir iyilik. Bunlar sıradan gibi görünür ama kemal ehlinin elinde ilahi tecelliye dönüşür. Çünkü onların kalbinden geçen niyet, her eylemi hakikatin damgasıyla mühürler. İşte sana söz verdiğim noktayı burada açıklıyorum. İbn Arabi der ki, kemal dağın tepesinde değil, senin günlük adımlarında saklıdır. Yani nefis terbiyesi sadece büyük sınavlarda değil, gündelik seçimlerde belli olur.
Bir tartışmada sesini kısmak, bir fırsatta başkasını öne almak, bir haksızlıkta adaletle konuşmak. Bunlar küçük görünür ama ilahi terazide ağır çeker. Ve işin güzelliği, bu adımlar her gün tekrar edilebilir. Kemal böylece süreklilik kazanır. Nefsi kamilede insan hem dünyaya kök salar hem de göğe dallar uzatır. Dünya ile ahiret arasında köprü olur. Onun bakışında tehdit yoktur. Çünkü bilir ki her şey onun elinde. Sözlerinde acele yoktur. Çünkü bilir ki her şey zamanında olur. Ve kalbinde ağırlık yoktur. Çünkü yükünü taşıyan kendisi değil, Rabbidir. Bu noktada artık yolculuk sadece senin için değil, etrafındaki herkes için bir ışık kaynağı haline gelir. Kemale ermiş biri varlığıyla öğüt verir. Sessizliğiyle ders olur. Çünkü onun hali kelimelerden önce ulaşır. Böylece Yedi Kapı'nın hikayesini tamamladık. Ama unutma, bu yolculuk sadece dinlemekle bitmez, yaşamakla başlar. Eğer bugün bu anlattıklarımız sende bir kıvılcım yaktıysa, o kıvılcımı söndürme. Ve kanala abone olmayı unutma. Selam ve dua ile değerli dostlar.